HDP %10 barajını aşmayı test etmeyi kararlaştırmış durumda. Daha önceki genel seçimlerde biliyorsunuz bağımsız adaylar üzerinden belli sayıda milletvekilini sokabilmişlerdi meclise. Bu defa daha fazlasını istiyorlar ve parti olarak kendilerini test etmek istiyorlar. Belki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Demirtaş'ın aldığı oy oranından da cesaret bularak kendilerinin %10'u aşabileceği kanaatine sahipler. Yalnız burada çözüm sürecine yaklaşım ve bu 7 Haziran seçimlerine giderken nasıl bir yöntem uygulayacakları da bence bu sonuçta etkili olacak. Şu anki tahminler %7 ile %10 arasında gidip geliyor. Eğer çözüm sürecini bir tür tehdit gibi ele alırlarsa, yani HDP'nin meclise girmemesi durumunda Türkiye'de sıkıntı olur, bunu devlet düşünsün diyerek bir tür şantajvari bir yaklaşım ortaya koyulursa, bunun ben geri tepeceği kanaatindeyim. O zaman %10'un altına kalma ihtimali daha büyük bir ihtimal olur. Tabii burada şöyle bir şey var. Eğer HDP barajı aşamazsa bundan en fazla istifade edecek olan parti AK Parti olacaktır ve yani Güneydoğu'da daha fazla milletvekili çıkaracaktır ve belki bu anayasayı değiştirebilecek bir çoğunluğu da elde etmesi veya ona yaklaşması demektir. Ama öbür taraftan da HDP'nin parlamento dışı kalması zaten bu haliyle bile Kürt milliyetçilerinin sokağa çok rahatlıkla ateşleyebildiği düşünülürse sokak siyasetine başvurmaları gibi bir sıkıntıyı ortaya çıkarır. Bu doğrusu çözüm sürecine tabii ki olumsuz etki edecek bir konudur. Fakat şöyle bir şey var, yani siyaseti bunun üzerinden germek, dediğim gibi HDP'nin de algısıyla ilgili bir sorun ortaya çıkarır. Çünkü Türkiye'lilikten bahseden bir parti bunu bir şantaj haline getirmek durumunda olmamalı.